Fikir Turu'nun 14 Kasım 2025 tarihli İran Sineması Nedir, Ne Değildir başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Cengiz Asiltürk. İran sineması tanımı uzun süredir revaçta. Dolayımsız olarak genel kanı, böyle bir sinemanın var olduğu yönünde, öyleyse önce İran sineması diye bir tanımlama yapmanın doğru olup olmadığına bakılmalıdır. Böylesi sanat sineması, Türk sineması, Kurosawa sineması, Ömer Kavur sineması, Rus sineması, Macar sineması gibi tanımlamaların yerli yerinde kullanılmadığı, ancak gerçekçi bir bakışla görülebilir sinema, bu açıdan talihsiz bir alan sanki. Bu talihsizliğin nedeni, sinema üzerine herkesin ulu orta açıklayabildiği kimi temelsiz fikirlerin bulunması ama bundan daha kötüsü bu zedeleyici fikirlerin hızla yayılabileceği ortamın müsait olması. Sinemaya dair ancak daha başka bir konuda örnek verip esas konuya daha sonra geçmekte yarar var. Auteur kuram ya da auteur yönetmen kavramlarını sinemacılar, sinema kuramcıları, yazarları, bilginleri bilmekte. Şimdi auteur kuram ya da auteur yönetmen tanımları yapmayacağız. Merak edenler bu kavramların anlamına çeşitli bilgi mecralarından ulaşabilir. Ne var ki şu kadarı söylenmeli, auteur yönetmen kavramı, filmlerini beğendiğiniz yönetmenler tanımını karşılamaz. Buradan hareketle İran sineması tanımını yerli yerine oturtmak gerekir. Nokta nokta sineması dendiği zaman ya bir ülkede yapılan tüm filmler ve veya bir yönetmenin tüm filmleri kastediliyor olabileceği gibi, özgün bir yapıya sahip filmlerin temsil edildiği bir sinema kuramı, akım ya da evrensel nitelikleri haiz sinema dili içinden kendine özgü üslup geliştirebilmiş yönetmen anlaşılır. Fransız şiirsel gerçekçi sineması, Rus biçimci sineması, Ömer Kavur sineması, Kurosawa sineması, Tarkovski sineması. Ne ki bu kavram tıpkı auteur kavramı gibi birincil anlamıyla keyfi kullanılmaktadır. Ama hayır, kavramlar sözcüklerden değişlik olarak bir tek anlama gelsin, bilim alanında karmaşa oluşmasın. Yani o kavram belli bir alandaki herkes tarafından aynı anlamda anlaşılsın diye türetilir. Ulusal sinema mı, üslup çeşitliliği mi? İran sineması dendiğinde İran'da üretilen filmler kastediliyorsa bu doğru bir kavramdır ama İran'da gelişmiş bir ortak üsluplu sinema göremiyoruz. İran sineması toplumsal gerçeklikleri ve insan hikayelerini sanatsal bir derinlikle işliyor diyerek işin içinden çıkmak, İran sineması üslubunu ortaya koyma amacına hizmet eden tanım değil. İran sineması, minimalist anlatımı, derin karakter portreleri, toplumsal meseleleri cesurca ele alışıyla, biçimindeki bir tanım da yerli yerine oturmuyor, bu gerçeği ya da bir teşhisi sergilemiyor.
İranlı Saeed Roustaee, 2022 yılında çektiği Leyla'nın Kardeşleri filminde yoksulluk nedeniyle tamamen dağılma noktasına gelmiş olan bir aileyi anlatır ama Doğu toplumlarına özgü hikayesini anlatırken orijinali Hollywood'da bulunan sinema dili üslubunu kullanılır. Bu anlatım üslubuyla artık orta yaşlara gelmiş, intihar etmek isteyen, intiharından sonra kendini gömecek birisini bulmak için arabasıyla dolaşan Bay Badi'nin hikayesini Kirazın Tadı 1997 filminde anlattığı hikaye ile Abbas Kiarostami'nin sinema dili üslubu arasında paralellik gözlenemez. Sarhoş Atlar Zamanı 2000 filminde babalarını kaybetmiş ve ölüme yenilmemek için direnen çocukların çektiği çileyi belgesel sinema biçiminde anlatan Bahman Ghobadi'nin dil üslubuyla ne Saeed Roustaee'nin ne de Abbas Kiarostami'nin dil üslubu arasında bir paralellik kurulabilir. Mecid Mecidi'nin senaryosunu yazıp yönettiği Cennetin Çocukları 1997 adlı filminde gözleri görmeyen çöp toplayıcısı 9 yaşındaki Ali'nin Tahran'dan evine giderken kardeşi Zehra'nın henüz tamir edilen ayakkabılarını yanlışlıkla alır Ali ve Zehra'nın yoksul babaları yeni bir ayakkabı alacak durumda değildir. Kaldı ki baba, tek odalı evin kirasını bile uzun zamandır ödeyememiştir. İki kardeş bunu bildiği için ayakkabının kaybolmasını ondan gizlerler. Böylece eski spor ayakkabısını dönüşümlü giymek zorunda kalırlar. Okula gidebilmek için sabahları bu ayakkabıları Zehra giyer ve öğleden sonra ayakkabıları ağabeyine verebilmek için evlerine koşarak döner. Ali sınav başarısı nedeniyle öğretmeni tarafından altın renkli bir kalemle ödüllendirilir ve kardeşinin ayakkabısını kaybettiği için kalemi ona verir çünkü kendisini kardeşine karşı borçlu hissetmektedir. Zehra yeterince hızlı koşamadığı için de ayakkabıları ağabeyine geç getirmektedir. Böylece Ali derslere sürekli geç girebilmektedir. İki kardeş böylesine büyük bir sorunla boğuşurken yoksul ailenin evindeki gerginlik giderek artar. Okul müdürü derslere geç kalan Ali'yi okuldan atmak ister, öğretmen de sınıfın en başarılı öğrencisi Ali'yi ona karşı korur. Günün birinde Zehra kendi ayakkabılarını Roya adındaki bir öğrencinin ayaklarında görür. Ali ile birlikte ayakkabıyı almaya giderler. Roya'nın babasının kör olduğunu görünce ayakkabıyı geri almaktan vazgeçerler. Zehra'nın ayakkabılarını giyen Roya, sınavda başarı sağlayınca babası ona bir çift mor ayakkabı alır, Roya da Zehra'nın ayakkabılarını atar. Mecidi ile Farhadi arasında aynı toplumun farklı sesleri, Cennetin Çocukları filmiyle Mecid Mecidi Doğu dünyasının şu bilindik çocukluk, mahrumiyet, masumiyet, yoksulluk, saflık gibi konularını işlerken, öteki İranlı yönetmenlerin kimilerinin üslubuna benzer, kimilerininkinden ayrışır bir anlatım biçemi kullanmıştır.
Asghar Farhadi, Bir Ayrılık, 2011 adlı filmde Tahran'da yaşayan bir ailenin hikayesini anlatır. Şehirli ve orta sınıf aile mensubu Nadir ve Simin ayrılma aşamasında gerginlik yaşamaktadır. 14 yıllık evliliklerinden Terme adında 11 yaşında bir kızları vardır. Simin, kızının İran'da yaşamasını istemez. Ailesiyle Fransa'ya gidip kızını orada yetiştirmek ister, Nadir ise Alzheimer hastası babasının durumundan dolayı İran'da kalınmasından yanadır. Asghar Farhadi'nin A Hero adlı filminde Rahim adlı karakter borcunu ödeyemediği için hapis cezasına çarptırılmıştır, ancak hafta sonlarında evine dönebilmektedir. 2 günlük izni sırasında borçlu olduğu adamı bulur, şikayetini geri alması için onu ikna etmeye çabalar. Asghar Farhadi bir başka filmi Satıcı'da ise Arthur Miller'ın 1949 tarihli Satıcı'nın Ölümü adlı oyunu sahnelenmektedir. Oyunda evli çift rol almaktadır. Kadın bir saldırıya uğrar. Kocası saldırganın kimliğini belirlemeye çabalar. Kadın psikolojik sorunlarıyla baş etmeye çabalar. Farhadi bu üç filminde de oryantalist, Batı'nın doğuya bakışı, anlayışı İran toplumunun içinden yeniden üretir, üç hikayeyi de self-oryantalist bir tutumla kurar, Bir Ayrılık filminin giriş sahnesinde boşanmak amacıyla hakim karşısında bulunan Nadir ve Simin, görüntü çerçevesi içine dört bir yandan sıkıştırılmıştır. Kameranın konumunda üst açı bulunan ama kendisi görünmeyen hakimin son derece basit soruları karşısında konuyu olmadık yerlere çeken karı koca belli bir konuyu tartışmayı bile beceremez. Hollywood üslubunda bir doğu okuması. Kahraman, A Hero filminin giriş sahnesinde henüz yapılmakta olan 8-10 katlı apartmanın son katında çalışan arkadaşıyla görüşmek isteyen Rahim, kesintisiz çekimde yüzlerce basamağa çıkar. Rahim yanına geldiğinde arkadaşı ona "İşim bitmişti, ben de işimi paydos edip zaten aşağı inecektim, niçin telefon etmedin?" der. Rahim bir İranlı olarak bunu bile akıl edememiştir. Satıcı filminde sarsılan bir binada bulunan insanlar deprem olduğunu düşünerek panik halinde binayı boşaltmaya çabalar. Duvarlar sarsılmakta ve pencere camları çatlamaktadır. Apartman sakinleri aşağıya indiklerinde, kepçeyle ve yeni apartman dikmek amacıyla apartmanın yanına bir temel çukuru kazıldığını görürler. İranlı, doğulu insan yeni apartman dikmek için temel çukuru kazmaktadır. Ancak böyle bir çalışmanın içinde yaşanan apartmana zarar vereceğini düşünememiştir.
Asghar Farhadi'nin bu üç filminde Doğu'ya self-oryantalist bir anlayışla baktığı, ancak kusursuz denecek ustalıkta Hollywood üslubu kullandığı kolaylıkla gözlenebilir. Buna karşın Asghar Farhadi sineması denince ayrıksı bir dil üslubundan değil, Farhadi'nin çektiği filmler, filmografi söz konusu edilmiş olur. Bütün bunlardan sonra İran'da çekilen filmlerden ya da yönetmen üsluplarından yola çıkılarak özgün bir İran sineması kavramından söz edilemez. İran sineması dendiği zaman tamamı doğuya ve geri bıraktırılmış ülkelere özgü hikayelerin bazen yönetmene özgü, bazen de genel geçer Hollywood sinemasına özgü sinema dili üslubunun yeğlendiğinin görülmesi gerekir. Zira İran'da çekilen ve aşağı yukarı 40 yıldır tüm dünyada ilgi gören filmlerin arasında üslup, atmosfer, reji, biçem açısından birlik ve paralellik gözlenemiyor. Fakat Tarkovski sineması, Kurosawa sineması, Ömer Kavur sineması ve benzeri denilebilmesinin nedeni bu yönetmenlere gözgü birer dilsel üslup bulunduğu göz önüne alındığında bir Abbas Kiarostami sinemasından söz edilebilir. Çünkü Kiarostami'nin tüm filmlerinde özgün bir üslup görülebilmektedir. Örneğin Rus biçimci sineması ya da Tarkovski sineması denebilmesinin nedeni hem Rus biçimci sinemasında hem Tarkovski sinemasında özgün bir üslup gözlenebilmesidir. Kaldı ki dünyanın birçok ülkesinde Tarkovski üslubuyla film çeken yönetmenler var. Bu yönetmenler üslupça kendi filmlerini çeken yönetmenler değil, Tarkovski sineması üslubunun uzantısı sayılabilir. Sinema dilinin temel ögeleri olan kurgu, kamera hareketleri, renk, ışık, makyaj, kostüm, mekan, hikaye kurgusu, diyaloglar, oyunculuk, müzik, ses, mutlak sessizlik, atmosfer yönetmene özgü biçime getirilip kullanılmadıkça sinema dili içinden üslup ortaya çıkmaz. Bu açıdan Abbas Kiarostami dışında özgün bir üsluptan söz edilemeyen, İran sineması kavramıyla da kuram ya da ekol oluşturmayan ancak birbirinden değişik birçok önemli filmin üretildiği bir sinema anlaşılabilir. İçerik yanıltır, dil açar, sinemasal üslubun meridyeni. Sonuç olarak film içeriğinden, hikaye düzlemi, yola çıkılarak bir ülke sineması ya da yönetmen sineması tanımlamak doğru görünmüyor. Çünkü film konuları herhangi bir anlatı türünün, tiyatronun, romanın, hikayenin, destanın konulu şiirin, operanın de konusu olabilir. Bu sebeple film konuları nokta nokta sineması kavramı açısından belirleyici unsur değildir. Burada belirleyici olan filmin biçimsel düzlemi, yani anlatı üslubudur.
Sinema tarihi boyunca dünyanın herhangi bir yerinde özgün bir anlatım dili ortaya çıktığında ya da yeni bir sinema kuramı, akımı geliştiğinde sinema dilinde görülen yenilikler de bunu doğrular. Dolayımsız olarak İran sineması kavramıyla İranlı yönetmenler tarafından çekilen, uzun yıllardır tüm dünyanın ilgisiz kalamadığı, evrensel sinema dilinin Hollywood üslubuyla neredeyse kusursuz biçemde sergilendiği, estetik açıdan değeri yüksek filmler adlandırılabilir.